T C G Kınalıada Korveti'nde verilen iftar yemeğinde Mehmetçiğin bugünkü menüsü mercimek çorbası, dana rosto köfte, pirinç pilavı, irmik helvası ve ayran oldu.
Burayı mı? Tamam. Çorbayı sen şey yap.
Önce çorbayı gösterelim.
Tamam.
Allah'ımıza hamdolsun.
Allah'ımıza hamdolsun.
Milletimiz var olsun.
Milletimiz var olsun.
Dikkat!
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Buyurun arkadaşlar.
Gemide ikmal bölümünde kamarot sözleşmeler olarak görev yapmaktayım. İkmal bölümü geminin dışarıdan ihtiyaç duyduğu yiyecek, içecek, yedek parça, temizlik malzemesi ve benzeri malzemeleri tedarik ve muhafaza etmekle sorumludur. Bu, bu ek görev, bu ana göreve ek olarak gemideki gemide yapılan yemeklerin dağıtılmasından sorumludur. Gemide Ramazan aylarında daha yani evinizde nasıl sahurunuzu açıyorsanız, Ramazanınızı, iftarınızı yapıyorsanız gemide de aynı şekilde iftarınızı ve sahurunuzu yapabilirsiniz.
Elektrik branşı gemi, gemi organizasyonunda makine bölümünün altında yer alan branşlardan biridir. Her branşta olduğu gibi elektrik branşı olarak bizim de gayretimiz geminin emniyetli bir şekilde seyir yapmasına katkıda bulunmaktır. Denizlerin sağlayacağı refahtan ve huzurdan ulusumuz yararlansın istiyoruz. Mavi vatanımızdaki hak ve menfaatlerimizi bizim ve ailemizin geleceğinin teminatı olduğuna inanıyoruz. Bu motivasyonla mavi vatana adanmışlar olarak şanlı bayrağımızı denizlerimizde dalgalandırmanın haklı gururu ile yaşadığımız zorluklara göğüs gerebilmekte ve bu zorluklarla mücadele edebilmekteyiz.
Elektronik Harp branşı Savaş Harekat Bölümü altında yer alan branşlardan birisidir. Bu organizasyon içerisinde elektronik harp branşının temel görevi diğer ülke unsurlarından alınan elektromanyetik sinyallerin incelenmesini ve analiz edilmesini sağlayarak karar verici harekata yönelik faydalı bilgiler sunmaktır. Gemide çalışmanın en önemli olumlu yanı vatana hizmet etmenin verdiği tarif edilemez gururdur.